Orman ne hoş akarsın, mor menekşe kokarsın, mor menekşe ko. Orman ne hoş akarsın, mor menekşe kokarsın, mor menekşe ko. Ne mutlu sana çeşme, yar gelende bakarsın. Ne mutlu sana çeşme, yar gelende bakarsın. Derenin kıyısına kuma sarılacağım. Konuştuk güle güle, nasıl ayrılacağım, nasıl ayrılacağım. Güle güle konuştuk, nasıl ayrılacağım, nasıl ayrılacağım. Ben biliyorum, biliyorum derede kaymasını. Ben biliyorum, biliyorum derede kaymasını. Çalı da söyleyelim çingaya gaydasını. Derenin kıyısına ah kumsalım, kumsalım. Sen bana emsaliysen ben de sana emsalım, ben de sana em.
Bravo.
Oturdum ha buraya, türkü söyleyeceğim, türkü söyleyeceğim. Oturdum ha buraya, türkü söyleyeceğim, türkü söyleyeceğim.
Hoş geldin olsun.
Merakım türkü değil, gönül eleyeceğim. Merakım türkü değil, gönül eleyeceğim. Gel otur yanlarıma, karar deli karar. İkimizin kararı yeni taşları yarar. Bize ana sevdalık seni sırtıma sarar, seni sırtıma. Anam bize sevdalık seni sırtıma sarar. Derenin kıyısına kuma sarılacağım. Konuştuk güle güle, nasıl ayrılacağım. İndim yeni çeşmeye, soğuk sular içmeye. Ya nasip arkadaşlar bir daha görüşmeye.
Bravo. Alkış, alkış.